Selam Egzotik Hobi ailesi. Geçen sonbaharda bulduğumuz bazı ağaç türlerimizin gelişimlerini size göstermek istiyorum. Şu an kıştan çıkışta Mart ayından sonra çok iyi gelişime geçtiler. Bazılarını size göstermek istiyorum bu şekilde. Burada bakın bir Crematogaster. Bir tane işçi çıkarttı bile. Yumurtaları da yanında. Sonbahardaki uçuştan bulduğumuz kraliçe. Geçelim hemen sonrasında. Güzel bir camponotus türü. Şöyle kremayla farkını görebilmeniz için yan yana da göstereyim. Bakın. Kafalar, kızıllıklar aynı. Fakat Crematogaster'e göre hem daha iri hem toraks bir tık daha kalın. Arkadaşlar abdomende biraz daha toparlak. Crematogaster'in daha sivri gördüğünüz gibi. Güzel bir camponotus türü bu da. Yine bir Crematogaster, bol yumurta var. Kendi sırtına dahi yumurta yapışmış bakın. Kraliçenin sırtına yumurta yapışmış. Bu da sanırım Crematogaster. Evet öyleymiş. Baya güzel besili. Abdomendeki çizgilerden anlaşılıyor. Yumurtalarına ilgileniyor şu anda. Buraya geçelim. Bir tane işçi çıkartmış bir camponotus türümüz var yine. Bakın bunda toraksta yarıya kadar siyahlık var. Nasıl gösterebilirim? Şöyle, evet, böyle daha güzel görünüyor. Toraksta kafaya kadar, yarıya kadar siyahlık var. Az öncekinde komple toraks siyahtı. Yan yana gösterebilir miyim o iki türü? Bir saniye. Şöyle belirleyici olması açısından yan yana gösterelim size. Bakın bunun toraks komple siyah. Lateralis olabilir. Bunda hafif siyahlık var. Camponotus S P mi diyelim, ne diyelim. Ee, çok belirleyici bir şey yok ama ağaç türü ikisi de.
Bir tanesinde de işçi geldi gördüğünüz gibi. Yine e, bunları kapatmadan hemen şuradan bir saniye bu arkadaşı da göstereyim size. Evet, bu üç Camponotus'umuz. Bu da bakın bunda toraks daha kızıl ama yine siyahlık var. Şuna yakın ama aynı değil. Görüyor musunuz? Bir de buna bakın. Bu tamamen siyah. En çok Crematogaster'e benzeyen camponotus bu. Sonrasında bu var ve daha da açık tonda bu arkadaşımız var. Tamamını arkadaşlar sonbaharda buldum bu güzel Camponotus'ların. Burada işçi gelmiş. Burada da işçi gelmiş. Buradaki ikinci işçi gelmiş hatta. Yumurta gelişimleri nefis. Burada üçüncü işçinin gelmesine çok az kalmış. Bu arkadaşımızın da yumurtaları oldukça büyümüş. Bunu da iki üç haftaya ilk işçisi gelir tahminim. Son ağaç türünü de size göstereyim. Sonrasında videomuzu burada kapatalım. Çok uzun bir video olmayacak zaten. O da arkadaşlar Exilis. Exilis'imiz. O da yine çok güzel görünüme sahip işçileri var. Sarı işçiler. Bu kraliçe ekleme arkadaşlar. Bu koloninin kraliçesi öldü maalesef. Bir tane işçili yine e, yazdan buldum. Sonbahardan değil bu. Bunu düzelteyim. E, yazın bulmuştum bu kraliçeyi. Hatta düğün salonunda omzuma konmuştu, öyle söyleyeyim size. Açık düğün salonunda. E, bir tane işçisi vardı. İşçisiyle beraber ekleme yaptım. Hiçbir sıkıntı olmadan koloni kabul etti. Saniyesinde kabul ettiler. Yani hiç dolaba koyayım, şöyle yapayım falan. Hiç öyle bir şeyle uğraşmadım. Bu da gayet güzel. Ağaç türlerinin çoğunu ben seviyorum zaten arkadaşlar. Bunlar ağaçların hakimleriler. Burada ek olarak ne olabilirdi? Kolobopsis olabilirdi. İnşallah buluruz yazın. Kolobopsis ekleyebildik. Özellikle krematogasterlere arkadaşlar büyük bir yaşam alanı yapmak, yapmayı düşünüyorum. Ağaç, ağaç oyup. Bu yaz çok güzel e, projeler var aklımda. E, büyük alanlar. E, yani inşallah bu projeleri hep beraber canlandırırız. Onun dışında çok güzel doğa gezilerimiz olacak. Doğa gezilerinde de yine birlikte olacağız inşallah. E, kamp atacağız. E, yaylalara, yaylalardaki e, uçuşlara bakacağız. Yaylalarda arkadaşlar ışık tuzakları kurmaya çalışacağız. Hep birlikte izleyeceğiz. Kanalımızdan ayrılmayın. Bizi takip edin. Bizi tavsiye edin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.